Merhabalar, ben uzman çocuk gelişimcisi ve eğitimcisi Keziban Aydın. 4 yılı aşkındır özel eğitim alanında uzman öğretici unvanıyla çalışmaktayım. Bu süre zarfında birçok özel gereksinimli bireyle çalışma fırsatına sahip oldum. Ve her bir çocuğu tanıdığımda yepyeni bir dünyanın kapısını aralıyor gibi hissettim. Şimdi sizlere çocuk gelişimcisi kimdir, özel eğitim alanında neler yapar biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çocuk gelişimcisi, çocukların yaşam kalitelerini artırabilmek için doğumdan başlayarak ergenliğin sonuna kadar zihinsel, dil, motor, öz bakım ve sosyal duygusal gelişim alanlarında çocuğu gelişimsel açıdan değerlendirerek çocuk sağlığı izleminde rol alan, destek eğitim programları yapan ve bu doğrultuda çocuğa, aileye ve topluma hizmet sunan meslek mensubudur. Şimdi de sizlere uyguladığım gelişimsel testlerden bahsetmek istiyorum. Denver 2 gelişimsel tarama testi olup bu süre zarfı yok, tamam.